Yeni bir videodan herkese merhabalar dostlar. Toprak Razgatlıoğlu'nun şampiyonluğunun ardından bir başka videoyla daha karşınızdayım. Bugün sizlerle beraber 2024 Superbike sezonunun son yarış gününde neler yaşandı, bunları konuşacağız. Ancak öncesinde minik bir hatırlatmam ve rica var sizlerden. Biliyorsunuz ki bilmeyenleriniz için de bir önceki kanalım maalesef ki kapatıldı ve bundan sonra artık buradayız. Her bir aboneliğiniz, yorumunuz ve beğeniniz gerçekten benim için çok önemli ve çok değerli. Bu yüzden abone olup bildirimlerinizi açıp görüşlerinizi bu videolarda belirtirseniz ve videoları beğenirseniz gerçekten çok mutlu olurum. Şimdi o zaman hızlı bir şekilde Jerez'deki ikinci güne doğru geçelim. İlk olarak Süper Pol yarışıyla başlamak gerekirse dostlar, temsilcimiz Toprak Razgatlıoğlu gayet iyi bir start aldı ve Bulega ile ilk viraja doğru ilerlerken yan yana geldiler ama İtalyan sürücü bu noktada liderliğini korudu. Bu kısımdan sonra da her zaman olduğu gibi Bulega Toprak ikilisi arkadakilerden çok kolay bir şekilde koparak diğerlerinden daha farklı bir tempoda ilerleyerek arka taraflı olan farkı giderek açtılar. Toprak ilk turun ardından Bulega'yı güzel bir atakla geride bıraktı ve böylece liderliği de almayı başardı. Yine son 5 tur kala bu sefer Bulega'dan cevap geldi ve liderliği aldı. O noktadan sonra da Süper Pol yarışının liderliğini kimseye bırakmadı. Böylece İtalyan çaylak sürücü Süper Pol yarışını kazanırken Toprak Razgatlıoğlu ikinci oldu ve Alex Lowes 3, Danilo Petrucci 4, Andrea Locatelli 5, Michael van der Mark 6, Andrea Iannone 7, Gerrit Gerloff 8 ve Alvaro Bautista da 9. sırayı almayı başardı. Süper Pol yarışının bu sonucuyla beraber de zaten pazar gününün ilk yarışında, hafta sonunun totaldeki ikinci yarışında çok da ekstra bir olay ortaya çıkmadı. Ama şunu biraz daha gördük. Ducati'ler gerçekten lastik koruma konusunda bu hafta sonu daha ileride. Özellikle Nicolo Bulega da çaylak senesinin sonlarına doğru lastik koruma işini biraz çözmüşe benziyordu. Buradan hızlı bir şekilde ana yarışa uzanmamız gerekirse dostlar, Toprak ikinci turda harika bir atakla Nicolo Bulega'yı geçerek liderliği aldı ve üçüncü turda Toprak'ın takım arkadaşı Van der Mark da 3. sıraya yükseldi ve böylece BMW'ler 1 ve 3. sırada yollarına devam ettiler. Tabii Michael van der Mark'ta bir noktada Andrea Iannone'nin de bir teması vardı. Iannone biraz iyimser bir atak denemesinde bulundu içeriden ama neredeyse bu ikili düşüyordu. Herhangi bir problem olmadan neyse ki yollarına devam ettiler. Tabii yarışın belirli bir noktasında Bautista yine düştü. Bu hafta sonu o kadar fazla düştü ki gerçekten Alvaro. Sayamadık artık. Dün zaten iki sefer düştü. Bugün yine bir kez düşmüş oldu. Totalde 3 düşmeyle falan haftayı kapattı. Yani şunu söylemek lazım. Bautista bu sene çok dağınıktı. Bunu sürekli olarak konuşuyoruz zaten ama özellikle bence Nicola Bulega'nın da hızlı olması ve Bautista'nın önünde yer alması belirli noktada Alvaro'nun bence kimyasıyla, ayarlarıyla belirli noktada oynadı. Çünkü hep söylediği şey şuydu. Bu motosikleti ben iyi sürdüğüm için öne taşıyorum. O yüzden kazanıyoruz iddiasındaydı ama Bulega'nın gelişiyle beraber bu durum biraz dağılmış oldu. Tabii Bulega ile alakalı şu bilgiyi vereyim. Henüz net değil ama MotoGP VR46 sürücüsü Fabio Di Antonio yaşadığı sakatlıktan dolayı bir aslında ameliyat geçirecek ve bu ameliyattan dolayı belirli yarışları kaçıracak. Nicola Bulega'nın da VR46 ekibinin odağında olduğu söyleniyor. Yani ihtimallerden bir tanesi konumunda. Zaten Moto2 dönemlerinde vesaire de eski VR46 akademi sürücüsüydü Bulega. Bu bilgiyi de bu şekilde vermiş olalım, buradan aradan çıkmış olsun. Yarışa devam etmek gerekirse dostlar, Toprak uzun bir süre boyunca yani ikinci turdan son 4 tura kadar liderliğini korumayı başardı ve son 4 tur içerisine girmişken de Philipp Öttl'ın motoru patladıktan sonra piste dökülen yağlardan kaynaklı yarış yönetimi kırmızı bayraklarla yani bitime 4 tur kala erken bir şekilde yarışı noktaladı. Böylece temsilcimiz Toprak Razgatlıoğlu bu sezona galibiyetle veda etmiş oldu. Toprak'la alakalı ayrıca şöyle de bir bilgi vermiş olayım dostlar sizlere. Toprak bu zaferle beraber 2024 Superbike sezonunun 18. kariyerinin ise 57. zaferini almış oldu. Ayrıca bu sezonun Toprak özelinde istatistiklerine de bakmak gerekirse 6 pole pozisyonu alan Toprak 27 podyum, 18 galibiyet ve 13 en hızlı tur zamanı elde etti. Bu 27 podyumunun ayrıca 18'i galibiyetten, 7'si ikincilikten ve ikisi de üçüncülükten geldi. Yani Toprak bu noktada belirli bir aşamadan sonra podyuma çıktı ve neredeyse bir daha inmedi. Yani 30 yarışta 27 podyum korkunç bir istatistik. Yine 12 sıralama seansından 6 pole pozisyonunda acayip bir istatistik. Çıktığı 30 yarışta sadece 3 kez podyuma çıkamadı. Böyle bir durum var ki yarışamadığı hafta sonlarında bir de çıksa neler olurdu kim bilir. Ayrıca Toprak genel anlamda kariyer istatistiklerinde bu sene şuna yükseltti. Toplamda 18 pole pozisyonu aldı. Toprak 142 podyum, 57 yarış galibiyeti, 46 en hızlı tur derecesiyle beraber 2024 Superbike sezonunda kariyer istatistiklerinde bir sonraki aşamaya taşımış oldu. Tabi diğer taraftan Toprak galibiyeti aldı ama belirli açıdan Bulega zorlamaya çalışsa da yarış içerisinde bunu çok fazla yapamadı. Çünkü frenlemelerde zaten biliyorsunuz toprağa atak yapmak gerçekten çok zor. Çünkü siz geç frenleme yaptığınızı düşündüğünüz esnada aslında Toprak daha yeni frenlemeye <laughs> başlamış oluyor. Böyle bir durum söz konusu. Rakiplerinin frenlemede geçmesi psikolojik anlamda da daha zor. Bulega bununla alakalı bir iki demeç de vermişti. Hani toprağın yaptığı gibi bir frenleme yapamadığına dair, ne kadar zor bir iş yaptığına dair Toprak'ın. Neticede yarışı Toprak kazanmış oldu. Bulega ikinci oldu ve Michael van der Mark da üçüncü olarak bu sezon Toprak'la beraber ilk kez podyuma çıkmış oldu. Aynı anda ilk kez BMW sürücüleri podyumda buluşmuş oldular dostlar. Bu sezon bu görebildiğimiz bir şey değildi. Van der Mark yarış kazandığında zaten Toprak biliyorsunuz sakatlık yaşıyordu. Ama BMW için sezonun sonunda da olsa ilk çifte podyum gelmesi belirli açıdan sevindiriciydi. Michael van der Mark abiyi her ne kadar sevsek de maalesef performans açısından evet diğer BMW sürücülerinden daha iyi olsa da ve toprağa tabii ki o kadar yakın olmasını beklemesek de en azından belirli açılardan bazı podyumlar koparabilmesi gerekiyordu. Şu ana kadar daha fazla yapması gerekiyordu bunu ancak yapamadı. Podyumun dışında da ayrıca dostlar Andrea Iannone'yi 4. sırada gördük. 5 Alex Lowes, 6 Danilo Petrucci, 7 Garrett Gerloff, 8 Andrea Locatelli, 9 Jonathan Rea ve 10. sırada da Axel Bassani yer aldı. Diğer taraftan sezonun sonucuna da bakmak gerekirse temsilcimiz Toprak Razgatlıoğlu biliyorsunuz ki 527 puanla beraber şampiyonluğu ilan etti. Kendisini 484 puanla Nicolo Bulega takip etti. 2023 sezonunun şampiyonu Alvaro Bautista 357 puanla 3. sırada yer aldı ki kendisi açısından gerçekten çok büyük bir utanç tablosu oldu bence bu sene. Çok ciddi anlamda karizmasını çizdirdi. 4. sırada Alex Lowes yer alırken 316 puanla bağımsızlar arasında şampiyon da 307 puanla Danilo Petrucci oldu. Temsilcimiz Toprak'ın takım arkadaşı Van der Mark ise 245 puanla 6. oldu. Diğer BMW'ler Garrett Gerloff 176 puanla 9. olurken Toprak Razgatlıoğlu'ndan daha iyi olduğunu iddia eden Scott Redding ise 107 puanla 15. sırada sezonu tamamladı. Son kısmı şu şekilde toparlamak istiyorum dostlar. Toprak gerçekten bizlere hayal dahi edemeyeceğimiz, ya acaba şunu yapabilir miyiz, şunu işte kazanabilir miyiz, bu galibiyet olur mu bile diyemeyeceğimiz bir sezonda çok acayip şeyler yaşattı. Bu açıdan ben de kendim de bizzat buradan da teşekkür etmek istiyorum Toprak'a. Çünkü biliyorum ki bu videoları takip ediyor. Çokça kez konuşuyoruz onunla bu videolarla alakalı. O yüzden kendisine teşekkür etmek istiyorum bu yıl yaşattığı her şey için. Çünkü Toprak'ın sene başı henüz sezon başlamadan önceki halini de hatırlıyorum. Hani BMW ile alakalı düşüncelerini. Sezon ortasını da hatırlıyorum. Sakatlık sonrasını da biliyorum. Ya gerçekten böyle büyük bir şampiyonun bu sezon yaptığı, yazdığı daha doğrusu tarihe tanıklık etmek bizzat benim için de paha biçilemezdi. Gerçekten bu abartı bir şey değil. Tüm ülkenin mutluluğu oldu resmen. Çok fazla iyi başarılar elde etti. BMW ile yapılamaz denileni başardı ve neticede ikinci şampiyonluğunu hanesine yazdırdı. Hedef artık seneye daha da büyütmek olacak bu işi. BMW ile beraber kendilerini daha da geliştirip 2025 sezonunda 3. şampiyonluğu almak için ve belki de artık üreticiler tarafında da şampiyonluğu almak için bazı şeyleri zorluyor olacaklar. Tekrardan gururumuza Toprak Razgatlıoğlu'na çok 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 teşekkürlerimi iletiyorum. İyi ki var Toprak. O zaman ne diyelim dostlar, yavaştan kapatalım. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Çok yakın bir zamanda Toprak Razgatlıoğlu ile alakalı sezonun şampiyonluk hikayesi videosu da sizlerle beraber olacak. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.